Yani bu seçim partilerin Kürt adaylarıyla öne çıktıkları ve Kürtlere bakın biz Kürt adaylar gösteriyoruz dedikleri, onunla destek devşirmeye çalıştıkları bir seçim değil pek fazla. Yani bunu hem AK Parti'nin hem İyi Parti'nin, yani Cumhur İttifakı'nın özellikle listelerine baktığımızda Kürt isimler var ancak Kürtlerle iletişim kurmak için gösterilmiş adaylara pek benzemiyorlar. Bunun istisnaları var elbette. İyi Parti hakeza öyle. İyi Parti zaten Kürt meselesini nasıl derler, teğet geçen, işte Kürt vardır yoktur arası bir parti. Dolayısıyla Kürt profili güçlü biriyle, yani Kürtlüğü baskın bir aday gösterip Kürtlerle konuşmak İyi Parti'nin zaten siyasetiyle tutarlı bir şey değil. Fakat Salim Ensarioğlu gibi güçlü isimler var. Başka isimler de var. Yani yerelde de Diyarbakır'da da Salim Ensarioğlu'nun oğlu var. İyi Parti daha çok kendi merkezi gücü üzerinden değil de bu yereldeki güçlü aktörler üzerinden varlık sergileyen bir parti. Dolayısıyla Salim Ensarioğlu gibi aileler Kürtlükleri ön plana çıktığı için değil, burada güçlü destekleri olduğu için tercih edilmiş isimler İyi Parti tarafından. Yine de şunun hakkını teslim etmek lazım. Yani Kürt meselesinde Salim Ensarioğlu genel olarak İyi Parti'nin de Meral Akşener'in de çok fazla önünde. Yani Meral Akşener ne mutlu Türk'üm diyene yazılarının dağlara geriden yeniden yazılacağını, andımızın okunacağını söyleyen bir figür ama Salim Ensarioğlu bu siyaseti desteklemiyor. Dolayısıyla orada Kürt bir aday göstermek ve Kürtlüğü ön plana çıktığı için Kürtlerden destek alsın diye değil. Yani bir aşiret aile desteği falan var. HDP'nin listesine gelecek olursak, HDP zaten gövdesi taşıyıcısı bir Kürt parti olduğu için gösterdiği insanlar Kürt aday gösterdi mi göstermedi mi tartışması yaratılan bir parti değil. Zaten Kürtlüğünden şüphe duyulmayan bir parti. O sebeple gösterdiği adayların kahir ekseriyetinin Kürt olduğunu düşünüyoruz, zannediyoruz ya da biliyoruz. HDP bu konuda pek bir imtihana tabi tutulmuyor. AK Parti'ye baktığımızda AK Parti'de de önceki dönemlere nazaran ya işte bakın biz de Kürt isimler gösteriyoruz, gelin bize aday verin gibi güçlü bir iddia yok. Yine onun yerine İyi Parti'ninkine benzer bir şey var. Örneğin AK Parti'nin 2018'de Kürt meselesinden ötürü Tayyip Erdoğan'la farklı düşmüş Galip Ensarioğlu'nu 2018'de aday göstermemişti. Fakat bugün AK Parti'nin Galip Ensarioğlu'nu aday gösterdiğini biliyoruz. Yani bu şu demek, 2018'de Kürt meselesinde görüş ayrılığı yaşayan Galip Ensarioğlu aday göre seçimi kazanmak için Galip Ensarioğlu gibi güçlü bir figüre ihtiyacı var. Yani Galip Ensarioğlu burada işte bir istisna. Hem Kürt kamuoyundan destek alabilecek hem de Ensarioğlu ailesinin, o geniş ailenin oyunu çekebilecek bir aday. Fakat mesela Batman'a baktığımızda ya da başka şehirlere baktığımızda ne bileyim Antep'e, Diyarbakır'a, Antep'e, Urfa'ya bakalım. Bu isimler Kürtlükleriyle mümeyyiz olmuş, Kürtlükleriyle görünür olmuş isimler değil. Daha çok başka güçlü tarafları var. Örneğin Batman'daki birinci sıra adayını şimdi hatırlayamadım. İyi bir çevresi var. Batman'da beğenilen güçlü bir isim, güçlü istihdamlar sağlayan bir isim. Dolayısıyla oy toplama potansiyeli çok güçlü olduğu için tercih edilmiş. Yine ikinci sıra Hüdapar kontenjanından hem Hüdapar'ın 2018 oylarını getirebilecek hem de kendi geniş ailesinin oylarını getirebilecek bir isim. Yani Kürt meselesinde bakın biz demokrat bir isim gösteriyoruz. O yüzden gelin bize oy verin şeklinde seçilmiş isimler değil. Belki CHP burada başka türlü değerlendirilebilir. CHP bölgede yeni isimler, yeni milletvekilleri çıkaracak ve gösterdikleri isimler güçlü isimler. Ama onların da sadece Kürtlük merkezli seçildiklerini söyleyemeyiz. Yani mesela Urfa'da Mahmut Tanal. Mahmut Tanal öyle Kürt kimliği çok önde olan birisi değil. Başka Türk popülariteleri var. Urfa siyasetinde beğenilen, sevilen bir isim. Orada sinerji yaratacağı düşünüldüğü için oraya konulmuş. Yine fakat örneğin Diyarbakır CHP birinci sırası Sezgin Tanrıkulu ya da Van birinci sıradaki aday. Bu adaylar hem Kürt meselesine duyarlı, hem Kürt toplumunda itibarı olan, hem de geniş bir çevreden oy alabilecek bir merkez profilde arz ediyorlar. Dolayısıyla CHP'nin bu noktada, şimdi adını hatırlayamadım. Birinci sıra milletvekili adayı, milletvekili seçilmesi yüksek bir olasılık. Yine hem koyalım yani onu zaten iyi Kürt aktörler gösterelim de Kürtler gelsinler bize oy versinler merkezli düşünmediklerini, daha bireysel olarak daha yerel ölçekte o isimlerin yaratacağı etkileri düşündükleri görülüyor. Kabaca bunları söyleyebilirim.